Bugün İYİ Parti yöneticisi değerli hocam İsmail Bey ile ekonomik krizi konuşacağız. Türkiye'nin yaşadığı sorunu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkiye'de derin bir kriz yaşanıyor. Özellikle halk gerçekten hiç olmadığı kadar kırılma noktasına geldi. Size göre şu an yaşanan krizin tam olarak adı nedir hocam?
Yoksullaşma. Buna böyle bakmak lazım. Türkiye rakamlara bakalım. Yani hükümetin rakamlarına baktığımızda 2019 Türkiye'si 2009 Türkiye'sinden daha fakir. Hem fert başına olarak hem toplam olarak daha fakir. 2002 Türkiye'sinde çalışanların %20'si asgari ücretliyken şimdi %43'ü asgari ücretli. 2000'li Türkiye'de, o günkü sıkıntılı Türkiye'de asgari bir emekli asgari ücretlinin yaklaşık %30'u kadar daha fazla bir emekli geliri alırken bugün yarısı kadar alıyor. Bugün 1030 lira minimum emekli maaşı, bunu 1500'e tamamlıyorlar. Ama bunu 2002'de ne olması lazıma baktığımızda bunun <clears throat> 2600 lira olması lazım. Ortalama emekli maaşının bugün 3020 lira olması lazım 2002 şartlarına göre. Gerçekten fakirleşen ve yoksullaşan bir geriye düşen bir Türkiye var. Özellikle de son 5 yılda. Ama Türkiye'de özellikle demokrasi alanının daraltılması ve siyasette demokrasinin ve de özellikle medya ambargosu nedeniyle toplumla bunu paylaşılması ve bunun konuşulması mümkün olmuyor. Yani bugün medyada, ana medyada konuşulan konular toplumun sorunları değil. Toplumun sorunları da burada konuşulamıyor. Gerçekten insanımız bugün iş meselesi var. İşletmelerin sermaye meselesi var. İnsanımızın mutfak meselesi var. Öğrencinin, üniversite mezununun yeni bir hayat ve yeni bir iş meselesi var. Yani 15-24 yaş arasında ne işte olan ne okulda olan 5 milyon gencimiz var. Yani her üniversiteden, 3 üniversiteden sadece birisi çalışabiliyor. Böyle bir Türkiye'de tabii ki yoksullaşma var. O nedenle bugün Türkiye'de bir yapısal tıkanma var diyoruz. Biz sadece ekonomik bir sorun değil, ekonomiyi de aşan bir sorun var diyoruz. Ve yapısal tıkanmayı aşmak için siyasal iklimin değişmesi lazım diyoruz.
Son açıklanan işsizlik rakamlarına baktığımız zaman hem iş gücü hızla düşüyor hem işsizlik azalıyor. Bunu neye bağlıyorsunuz bir
<laughs> Tabii ki şöyle yeni kavramlar kazanıyor dünya.
hoca olarak?
İşsiz sayılmayan işsiz diye bir kavram çıktı.
Evet.
Maalesef Türkiye'de TÜİK'in bir ekonomisi var. Bir de Türkiye'nin ekonomisi var. TÜİK varken de Türkiye'yi <laughs> kriz falan vuramaz. Çok garip bir, üzücü tabii bu. Yani Türkiye'nin veri anarşizmi var Türkiye'de ve bu da Türkiye'nin imajını da kötü etkiliyor. Artık Türkiye'de şirketler, hele yabancı şirketler ve uluslararası kuruluşlar Türkiye'nin verilerine güvenmiyorlar ve bunu açık dille de ilan ediyorlar. Türkiye'de normal artık işsizlik geniş anlamda %21 ve %21 oranında bir işsizlik söz konusu. Bu bağlamda bakmak lazım. Çünkü bunlar rakamları kapatarak bir yere varılmıyor. Nihayetinde Türkiye bugün 3 yıl önce 21,5 milyon kayıtlı istihdam varmış. Bugün 20 milyon kayıtlı istihdam var. 6 milyon kayıtsız istihdamı var. Türkiye için bu rakamlar çok küçük rakamlar. Türkiye 35 milyon kayıtlı istihdama ulaşmak zorunda. 40 milyonu hedeflemek zorunda. Ve geniş bir işsizlik var. 8 milyon öğrencimiz var. Aşağı yukarı bunlarla beraber bu daha da genişleyecek. O nedenle Türkiye'de bir yoksullaşma ve fakirleşme sürecini bunu şey yaparak söylüyoruz. Ve bu yeni Korona 19 pandemi süreci de bunu derinleştiriyor.
Şimdi yine TÜİK'in rakamlarına göre tartışılır olmasına rağmen genç nüfusun işsizlik oranı %25 dolayında. Siz İYİ Parti olarak bu genç işsizler ordusuna yönelik nasıl bir mesaj veriyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, biz bir kere kendi insan sermayemizi planlayacağız ve eğitimi buna göre yapacağız. Ama genç nüfus ekonomi için çok ciddi bir kaynaktır adında. Bunları geniş bir üretim alanında mutlaka üretime koyarak ülkenin bunların üretim gücünden yararlanmasını sağlamamız lazım. Bizim kamuoyuyla paylaşacağımız gençlik destekleme programlarımızla hızlı bir şekilde bunları istihdama erişmelerini sağlayacağız. Yani bununla istihdam imkanları genişleteceğiz. Gençlerin de becerilerini kısa süreli eğitimlerle sağlayacağız ve bunu buluşturacağız. Yetersizlikleri ortada kaldırarak buluşturacağız. Türkiye bu kadar genci bir yerde beklerken ve böyle Küçük bir istihdam imkanlarıyla yürüyemez. Yani bir güçlü bir Türkiye'den bahsediyorsak bunların üretimde olduğu bir Türkiye'den bahsetmemiz lazım. AVM'lerin gıda katında, food floor'da günlerini tüketen bir gençlik yazık. Türkiye, bu fotoğraf Türkiye'ye yakışan bir fotoğraf değil. Bunları üretime kazandıracağız yani.
Mevcut iktidar her fırsatta genç nüfusun olduğunu sizin söylediğiniz gibi ve ucuz iş gücüyle övünüyor. Tıpkı Çin'deki iş gücünün ucuzluğu gibi. Oysa bütün dünyada katma değerli ürünler ve iş gücü para ediyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Elinizde bu konuda bir projeler var mı?
Şöyle var tabii ki.
Özellikle gençlere yönelik.
Şöyle özellikle şunu söyleyeyim. Yani son 10 yılda Türkiye yatırım yapılabilir bir ülke olmaktan çıktı.
Evet.
Ve son 2 yılda da özel sektör yatırımları küçülüyor. Bu şu demek, istihdam imkanları daralıyor. Yani mevcut iktidar, Sayın Erdoğan, Partili Cumhurbaşkanlığı sistemi Türkiye'de yatırım yapılamaz bir ülke haline koydu bunu. Hukuk nedeniyle güven kalktı. Dolayısıyla daralıyor istihdam. Yani ve sizin milli geliriniz 10 bin doların altına düştüğü andan itibaren hizmet sektörü de daralıyor. Yani milli gelirinizi 12 bin dolara çıkardığınızda çok ciddi bir istihdam alanı yaratacak. Bunu yapacağız, göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Yani o istihdam alanının hizmet sektöründe nasıl genişlediğini hep beraber göreceğiz ve özellikle bu gençlerimizin istihdama erişebildikleri için bütün kamu kaynaklarını kullanacağız. Bunlar için ciddi şeylerimiz var, projelerimiz var. Bunları kamuoyuyla paylaşacağız. Biz yeni bir partiyiz. Bunlarla ilgili çok ciddi hazırlık yapıyoruz. Belki de Türkiye'de iktidara bu anlamda en iyi hazırlanan bir partiyiz. Yani teknik anlamda detaylı bir çalışmalarımızı da yapıyoruz. Bu gençlerimizin özellikle bu 25 diyor ama bunun %32'ye kadar gidiyor. Yani özellikle üniversite artık okusan ne olacak moduna girmiş, çok pes etmiş, yorulmuş bir toplum var. Bu yorulmuşluk halinden bir kalkıp biraz hızla kendimize gelip güçlü bir Türkiye'ye yönlenmemiz lazım. Bunun da tabii ki bu gençlerimize istihdam imkanları sağlamak lazım. Burada kamu üzerine düşeni yapmadığı için daralıyor. Özel sektör daralıyor. Üretim daralıyor. Bakın 2018'de, 2019'daki Türkiye, onun için diyorum 2009'daki Türkiye'den daha fakir, daha az üretiyor.
Bu şu demek, daha az kişi istihdam ediyor. Bugün Türkiye'nin bütün bu sorunları çözebilecek potansiyeli var. Bunları çözebilecek potansiyeli var Türkiye'nin. Ama Türkiye'deki siyasi iklimin ciddi anlamda değişmesi ve Türkiye'nin böyle kendine yeni bir hikaye yazacak sürece girmesi lazım. Temel olarak bu.
Peki efendim bu, evet.
Yani bunun altındaki projeleri konuşuruz. Uzun uzun konuşuruz.
Evet.
Teknik tartışmalarını yaparız. Biz bunları yapıyoruz. Ama bir atmosferi değiştirmemiz lazım. İnsanımızın da ülkemizin de kendine güveninin gelmesi lazım.
Efendim bir de bu konuda üniversitelere gelmek istiyorum. Bu ay üniversite sınavı yapıldı ve binlerce öğrenci önümüzdeki hafta sonuçlar açıklanacak üniversite. Peki üretim üretim diyorsunuz. Türkiye'deki üniversiteler üretime ne kadar destek verebilecek niteliğe sahip?
İşte sorun bu zaten. Şöyle yani biz sayısal olarak bir genişleme yaptık. Ama şimdi bakıyorsun hukukçular hukuk fakültelerinin azaltılmasını, dün itibariyle psikologlar psikoloji bölümünün azaltılması.
Evet.
Yani <laughs> devlet ölçmeden, tartmadan bunları uzun süredir yapıyor. Her insanın hayatı bizim sermayemiz, toplumumuzun sermayesi. Her gencin 4 yılı, 5 yılı bizim sermayemiz. Bunu sonunda istihdama erişemeyecek alanlarda harcanması ülke kaynaklarının zayi edilmesi demektir. Bütün bu sistemleri başından değiştireceğiz. 8 milyon öğrencinin olduğu bir ülkede yarın 5 milyon üniversiteli mezunun işsiz gezdiği bir ülke olması durumunda bunun yaratacağı sorunlar alaborayı şu an kimse konuşmuyor. Sayın Erdoğan ve Parti Cumhurbaşkanlığı sistemi maalesef tek adam sistemi denetlenemiyor, sorgulanamıyor ve planlı yürümüyor. O nedenle bu sorunlar artarak gidiyor. Bunlar birer gerçek ama üniversite başlı başına bir sorun. Ben kendim öğretim üyesi olarak da aşağı yukarı 35 yılını buraya vermiş olarak bunu biliyoruz. Bunu baştan aşağı yenileyeceğiz yani biz.
Evet. Efendim bir de borçlar konusuna gelmek istiyorum. Türkiye'de insanın neredeyse %80'ine yakın bir kesim borçlu. Son olarak kamu bankalarının başlattığı kredi kampanyalarıyla ciddi anlamda bir genişleme oldu, borç genişlemesi oldu ve neredeyse Türk halkı tamamen bir borç batağına saplandı. Bu da biraz insanların korkusuna neden oluyor. Mevcut iktidar giderse biz bu borcumuzu ödeyemeyeceğiz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hiç kimse endişe etmesin.
Yani bu korkular, evet.
Gelirler artacak bir Türkiye gelecek ve hiç kimse bugün bu süreçlerde aldığı borçlardan dolayı bir mağduriyet yaşayamaz. Türkiye kendi toplumunu bu süreçlerden aşmasını ve devlet toplumuna, insanına sahip çıkmasını bilir. Öyle Bu zor günlerde kredi kullanmış ve süreçleri aşamamış insanlarımızın kaybedecek halimiz yok. Biz bunların hepsine sahip çıkacağız. Yani bu bir siyasi taktiktir. Çok borçlandırıp ondan sonra ben olmazsam yandınız. Hiç kimse yanmaz. Biz daha çok sahip çıkarız. Birçok alanda borç barışı yaparız. Bunlar problem yok. Otururuz, insanlarımızın maliyetlerinin önemli bir kısmını üstleniriz. Hiçbir problem yok. Nasıl vergi barışı yaptıysak, nasıl SGK barışı yaptıysak otururuz, borç barışı yaparız. Yeter ki samimiyetle bu şeyi değiştirelim.
Bir dönem bir projeniz vardı. Varlık şirketlerindeki alacakların, borçların devlet tarafından belirli miktarının ödenmesi. Buna benzer bir proje mi kastediyorsunuz?
Tabii ki yani bizim bu 2018 yılında seçim döneminde bununla ilgili projemiz vardı. Bugün mesela işte tabii ki koruyor.
Geçerliliğini koruyor mu proje? Evet.
Mesela işte 100 milyar liralık alacağı 1 milyara satıyorlar.
1 milyar, evet.
Yani %1'ine satıyorlar. Biz bunları çözeriz. Bunları alırız. Varlık barışı, borç barışı dediğim bu. Borç barışıyla bu işletmelerimizin ve insanımızın kredi kartları ve benzeriyle tökezlemiş ve gelirini kaybetmiş herkesin bu sorunu çözeriz. Borç barışıyla çözeriz. Bu modelimizle inşallah o modelimizi hayata geçiririz ve o modelle bunların çözeriz. Hiç kimsenin endişe etmesine gerek yok.
Efendim son olarak inşaat sektörünü sormak istiyorum. Hükümetin ısrarla ekonomi, siz ısrarla üretim diyorsunuz ama hükümet de ısrarla üretim deyince aklına inşaat sektörü geliyor ve Türkiye son rakamlara göre inşaat sektörü %200'lük bir artış yaşandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin stratejisi, mevcut stratejisi doğru mu? İnşaat sektörüyle büyüme ileride başımıza bir sorun açabilir mi?
Şöyle, <laughs> tabii ki inşaat önemli ama inşaat her şey demek değil ama Sayın Erdoğan için inşaat her şey demek.
Çünkü bütün ekonomistler karşı.
Özellikle de bu müteahhitlerden ciddi bir ekip var etrafında. Artık bunlar partili müteahhitler ve bunların da beslenmesi lazım. Çünkü bunlar da çok kişiyi besliyorlar. Yani dolayısıyla bunlara da para lazım ve bunları besliyoruz. İşte biz Varlık Fonu İstanbul Finans Merkezi'ni satın aldı. Satın aldığı adam da basında Boğaz'daki yalı koleksiyonuyla övünüyor yani. Ne garip değil mi? Ankara'da birçok satılmayan iş yerini bankalar satın aldı yani. Bu bir kaynak aktarma, bu bir ahlaki sorun yani. Bu temelinde böyle bakmak lazım. İnşaat dayalı üretim, büyüme, kalitesiz büyüme. Büyüyorsunuz ama İşsizlik artıyor. Bu şu demek, <laughs> gidiyorsunuz ama yol uzuyor. Yani inşaat böyle bir şey. İnşaat lazım ama inşaat üzerinden sağlıklı bir büyüme olmayacak. Çok açık. Bu kaynakların Türkiye'nin müteahhitlere aktardığı kaynağın 1/5'ini sanayiye aktarmış, karşılıksız vermiş olsaydı Türkiye'nin sanayisi çok daha farklı boyutlarda olurdu ve işsizlik çok daha düşük boyutlarda.
Çok teşekkür ederim.
Evet.